Geçtiğimiz hafta Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan yedinci yılını kutladık. Çok büyük bir coşkuyla Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Üç yıl sonra kısmetse yüzüncü yılını kutlayacağız. Yine aynı coşkuyla ve dalya diyeceğiz. Cumhuriyetimizin ilanına kadar neler neler yaşadık, nice canlar yitirdik. Hasan Tahsin'i biliriz, ilk kurşunu atan diye. Hepimiz tanırız. Peki size sorsam, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce ilk kurşunu atanlar kimlerdir? Eminim bilemeyeceksiniz. Hemen söyleyeyim size. Molla Abdullah ve Gül Mehmet. Kimdir Molla Abdullah ve Gül Mehmet? Onu da söyleyeyim hemen. Molla Abdullah ve Gül Mehmet, yirminci yüzyılın başlarında Avustralya'ya çalışmak için giden iki Osmanlı vatandaşı. Hani derler ya, insanın vatanı doğduğu yer değil, doyduğu yerdir diye. Bu pek doğru değil. Herkes için geçerli değil en azından. Molla Abdullah ve Gül Mehmet çalışırlar. Aslında gül gibi yaşarlar da. Ama gelin görün ki günlerden bir gün duyarlar ki Avustralya Osmanlı İmparatorluğu'na karşı İngilizlerin yanında savaşa girmiş. Bunu gururlarına yediremezler. Madem siz kalktınız ta bizim ülkemize kadar gittiniz savaşmaya, o zaman biz de burada size savaş açıyoruz derler. Ve kendi elleriyle diktikleri bayrakla ve edindikleri silahlarla savaşlarını başlatırlar Broken Hill'de. Ve bir trene baskınla savaş başlar. Avustralya ordusu seferber olur. Kalkar Broken Hill'e kadar gelir. Polis güçleri aynen orada. Vuruşa vuruşa sekiz saat sonra Molla Abdullah ve Gül Mehmet şehit olurlar. Şimdi ta Avustralya'ya kadar gideceğiz, götüreceğiz sizleri. Doğancanku ve Lale Çalış bundan yirmi küsur yıl önce Molla Abdullah ve Gül Mehmet'in peşine düştüler. Lale Çalış Avustralya'ya gitti, araştırdı. Avustralya Savaş Müzesi'ni gezdi ve Molla Abdullah'la Gül Mehmet'ten kalanları incelemek istedi. Şimdi görelim bakalım Doğancanku ve Lale Çalış bize o günlerden neler anlatacaklar, neler aktaracaklar.
Evet, bin dokuz yüzlü yılların başına gidiyoruz ve her nasılsa o yıllarda Avustralya'ya giden iki kahraman Türk insanının akıl almaz vatanseverliğini ibretle izliyoruz.
Kimdir bu Molla Abdullah ve Gül Mehmet? Hani çok moda bir deyiş var günümüzde. İnsanın vatanı doğduğu yer değil, doyduğu yerdir diye. Molla Abdullah ve Gül Mehmet bu düşüncenin çok dışında milli gururlarını her şeyin üzerinde tutan iki vatansever Türk insanı. Bu iki arkadaş bin dokuz yüzlerin başında çalışmak için Avustralya'ya giderler. Ama doğdukları toprakları iki lokma ekmek için de asla unutmazlar. Aradan yıllar geçer, bin dokuz yüz on dört yılının Ağustos ayında Avustralya, İngiltere'nin yanında Türklere karşı savaş açar. Birinci Dünya Savaşı'na girer. Gönüllülerden oluşan Anzak ordusu derhal kurulur ve yola çıkar. Molla Abdullah ve Gül Mehmet bunu gururlarına yediremezler. Madem siz bizim ülkemize karşı savaş açtınız, biz de burada size karşı savaş açıyoruz derler. Geride vatanları uğruna ölmeye karar verdiklerine dair bir yazı bırakırlar ve Broken Hill'de bir trene saldırı ile savaşlarını başlatırlar.
Vatan toprağından binlerce kilometre ötede koskoca Avustralya'ya karşı bu iki kahraman Türk insanının savaşı otuz bir Aralık bin dokuz yüz on dört günü sekiz saat sürer ve Molla Abdullah ile Gül Mehmet şehit düşerler. Molla Abdullah ve Gül Mehmet bu savaşları ile Avustralya resmi tarihinde de uzun yıllar yerlerini alırlar. Şehit düştüklerinde geride bıraktıkları eşyaları Avustralya Harp Müzesi'nde sergilenmeye başlar. Hikayemizin devamını Lale Çalış, Avustralya'nın başşehri Canberra'da Avustralya Harp Müzesi'nde araştırdı.
Turkish men who die in Broken Hill.
Broken Hill'de ülkeleri için ölen iki Türk'ün eşyalarını arıyordum.
I was looking for their transport, uh, such as carriage and flags.
Arabaları, bayrakları ve diğer eşyaları bu müzede sergileniyordu.
I couldn't see them. They were exhibited here. Why they are not here?
Niçin şu anda burada değiller?
The, the flag is handmade, and it's, it's now about eighty years old.
E, bayrak el yapımıydı. Şimdi yaklaşık seksen yıllık oldu.
It's, it's continually exposed, it's, it's very fragile, it will gradually deteriorate.
Muhafazasız ve çabuk yırtılabilecek kadar hassastı. E, bu yüzden saklayabildiğimiz kadar saklamak için zaman zaman yerinden alıp depoya koyuyoruz.
So we periodically take it off display and put it in storage to keep it for as long as we can.
Eğer e, sergiye koysaydık zarar görecek ve parçalanacaktı.
If we leave it on display, it will eventually just fall to pieces.
And their carriage?
Peki arabaları?
The carriage, we, we made a model of a carriage.
E, arabalarının bir modelini yapmıştık.
No one knows what happened to the carriage.
on beş yıl önce sergilenmişti.
The display we had was fifteen years ago, and after it was taken down, we don't know what happened to the model now.
Daha sonra kaldırdık. Şu anda arabaya ne olduğunu kimse, evet kimse bilmiyor.
Bayraklarını görebilir miyim?
May I see their flag?
Nerede?
Where, where is it?
Certainly, it's, it's in our storage.
E, tabii, e, şu anda depoda saklıyoruz.
It's in a, a remote storage, and we're making arrangements to have it brought out so you can see it.
Bu öğleden sonra göreceksiniz.
So we can go and see, see it.
Aa, demek göreceğiz.
Tabii, bu öğleden sonra.
Certainly this afternoon.
We came from Turkey in order to see our Turkish people uh, start for writing carriage and flag there, and they couldn't find it.
Biz Türkiye'den sadece bu iki Türk'ün arabalarını, bayraklarını ve geride bıraktıkları eşyaları görmek için geldik.
Why they are not here?
Fakat bulamadınız. Niçin bulunamıyor?
The carriage and the flag were replicas, uh, reproductions, and they were on display about fifteen years ago.
Araba ve bayrak model olarak yapılmıştı ve on beş yıl önce sergilenmişti.
Uh, after the display was, was, was over, we, we, we don't keep replicas.
Biz model olan şeyleri saklamıyoruz. Eğer e, orijinalleri olsaydı onları saklardık.
If, if we would have the originals, we would have them and we would be able to show them.
Orijinallerine ne olduğunu bilmiyorum.
I don't know what happened to the originals.
Kimse de ne olduğunu bilmiyor.
No one seems to know what happened to them.
Evet, görüldüğü gibi hikayemiz hikaye olmaktan çıktı, masal oldu. Yani bir varmış, bir yokmuş, sabah on birde var olan eşyalar öğleden sonra ikide birden yok olmuş. Ama olsun, bizim görgü tanıklarımız var.
Muhsin Bey, bize e, Gül Mehmet ve Molla Abdullah hakkında anlatır mısınız bildiklerinizi?
Efendim ben tamamen bir tesadüf sonucu Gül Mehmet'i ve Molla Abdullah'ı öğrendim. Avustralya'daydım. İşçi olarak çalışıyorum. Sabah vardiyasında işten çıktım. Uyku sersemi eve gelirken yolda bir gazetecinin önünde bir de baktım bir gazete küpürü büyük yapılmış bir ilan bir şey. İki Türk ateş açtı. Avustralya savaş ilan etti. Büyük e, çatışma filan. Bunu görünce ben çok şaşırdım. Nasıl olur? İki Türk nasıl Avustralya savaş açıyor filan. İçeri girdim. Nerede? People mecmuası dediler. Aldık mecmuayı. Geldim ve başladım okumaya. Ha, o zaman anladım bu iş bin dokuz yüz on beşte olmuş. İki kişi var bir kere önce. Biri Molla Abdullah, ihtiyar. Bir de Gül Mehmet, genç. Molla Abdullah ile Gül Mehmet Avustralya'ya ilk giden göçmenlerden. Gül Mehmet enteresan, doğulu bir kişi. Bir İtalyan'dan dondurma arabası almış, onunla dondurma satarak hayatını kazanıyor. Çok fena halde içli Avustralyalılara karşı. Ve diyor ki gelin beraber bir olalım ve birlikte bir cihat açalım, bir savaş açalım. İkimiz kimseye ihtiyacımız yok, biz bu işi yaparız. Nasıl yaparız? Önce bir kere ordu olmamız lazım diyor. Ne yapar? Ordunun nesi olur? Bayrağı olur. İlk önce bir bayrak dikiyorlar. Bu resimde gördüğünüz gibi. Bayrağı dikiyorlar. Tüfek işte, tüfek alıyor. İki tane tüfek, çok eski tüfek. E ne yapılır? İşte gidilir diyorlar, şey yapılır. Ee, nişan talimi yapacağız. Nişan talimi yaşlar yapmaya. Şişeleri koyup onları ateş etmeye. Başka ne yapacağız? İşte bu silahlarımızı, cephanelerimizi, bir şey de yok yani. Bunları nasıl taşıyacağız kimseye göstermeden? Dondurma arabasının içine gizleyeceğiz. Hı hı. Tamam, dondurma arabasının içine gizliyorlar. Kime karşı savaşacağız?
İşte Avustralya'ya karşı. Nasıl yapacağız bu işi işte? Bunlar buradan trenler geçiyor. Biz bu trenlere ateş edeceğiz. Hangi tren gelirse fark etmez diyorlar. Bekliyorlar. Tren hareket ediyor. Bunlar tamam geliyor. Bunlar ateş ediyorlar. Tren duruyor. Halk şaşkın. Bakıyorlar bir dondurma arabası. Bildik dondurma arabası. Gül Mehmet'in dondurma arabası. Ama üstünde de bir bayrak var.
O bayrağı kendi elleriyle yapmışlar galiba, değil mi?
Gayet tabii. Daha önce söyledim.
Ona göre muntazam değil herhalde.
Tabii tabii tabii. Önce pek öyle muntazam bir bayrak değil. Yani alelacele dikilmiş işte iki kişinin Türk yapabildiği bir Türk bayrağıdır o.
Hı hı.
Ee, kalkıyorlar. Bayrakları ve arabayı orada bırakıp çarpışa çarpışa e, Oksit Caddesi boyunca koşuyorlar. Tarlalara açılıyorlar. Uçsuz bucaksız bozkır. Orada kendilerine bir yer buluyorlar. Ki oralara Türklerin kayası deniyor. O kayaların arkasına geçip mevzileniyorlar. Bu arada eli silah tutan kim varsa bin yedi yüz kırk iki kişi toplanıyorlar, geliyorlar e, şeye karşı, bu iki e, kahramana karşı ateş etmeye başlıyorlar. Olay böyle oluyor ve sekiz saat sürüyor. sekiz saat sonra bu iki talihsiz kahraman öldürülüyorlar. Olay bu.
O kadar güzel anlattınız ki e, ağzınıza sağlık. <laughs> E, bütün tarihi gözümün önünde canlandı. Hepsi gözümde canlandı ve tüylerim diken diken oldu anlatırken siz. E, duyduğuma göre siz e, müzede iki Türk'ün eşyaları da sergileniyormuş galiba.
Evet.
Bunları da görmüşsünüz. Bütün bu.
Ee, hayır, ben onların orada olduğunu biliyordum. Ne, ne yalan söyleyeyim, görmedim. Fakat orada olduklarına ait fotoğrafları gördüm. Yani o bayrağın fotoğrafını gördüm. O tüfeklerin fotoğrafını gördüm. Kendi müzeye, o müzeye gidip onları görmek şansını yakalayamadım. Fakat onların orada olduğunu biliyorum. Ee, bilmiyorum sizler görebildiniz mi? Ne yaptınız?
Biz de maalesef göremedik bunları, kaldırdık dediler.
Aslında göstermek istememişlerdir herhalde. Tabii o kendilerinin bilecekleri bir politik durum. Onu bilemem.
Bizler Molla Abdullah ve Gül Mehmet'i saygıyla anıyoruz. Yine her ulusun kendi ulusal tarihini yazmalarını da saygıyla karşılıyoruz. Ama her ulusun kendi ulusal tarihlerini yeniden yazarken başka ulusların tarihlerine saygılı olmalarını da haklı olarak bekliyoruz. Avustralya'da Molla Abdullah ile Gül Mehmet'in eşyalarının yok edilmediğine de inanıyoruz. Dileriz bu eşyalar yok edilmez ve eğer Avustralya'da saklanmayacaksa birer kutsal emanet olarak Türkiye'ye teslim edilir. Bu haftaki konularımız bu kadar. Gelecek hafta yine birbirinden ilginç konularla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.